on dört Mayıs seçimlerine bir aydan az bir zaman kala ceza infaz indirimi masaya yatırıldı. Bu ceza indirimi aslında geçtiğimiz aylarda resmi gazetede de çıkan yedinci yargı paketi içerisinde yer alacaktı. Lakin Bekir Bozdağ'ın deyimiyle bazı maddelerde mutabık kalınamadı ve komisyon, e, komisyondan geçtiği gibi meclise geldi ve onandı. Bu da resmi gazetede de bu şekliyle yayınlandı. Şimdi bu ceza indiriminin içerisinde olduğu torba yasasında bir takım aflar da söz konusu. Meclis şu anda tatilde ama yapılacak yeni bir düzenleme Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tek bir imzasına bakıyor ve bu düzenlemelerin de şu anda masada olduğu bilgisini aldık. Bu bölümde yedinci yargı paketinde hangi düzenlemeler yapıldı? Kaç yıl ceza infaz indirimi verilecek? Ehliyet affı, K Y K borçlarına af, bu ve bunlara ilişkin tüm detayları bu haberimizde sizlerle paylaşıyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle beş Nisan iki bin yirmi üç tarihli resmi gazetede yürürlüğe giren yedinci yargı paketi hakkında kısa bir bilgi vereyim. Bu son yargı paketi içerisinde iflas haciz düzenlemesi, uyuşturucu suçları ile ilgili düzenleme, avukatlar için yapılan bir takım düzenlemeler yer aldı. İcra iflas kanununda yapılan bir takım değişiklikler sayesinde artık çat kapı haciz yapılamayacak. Bundan böyle haciz işlemleri kararı sadece hakimlikler tarafından verilebilecek. Borçlu ve aynı çatı altında yaşayan aile bireylerine ait kişisel eşya ile ailenin ortak kullanımına hizmet eden tüm ev eşyası haczedilemeyecek mallar arasında sayıldı. Ayrıca icra takibine konu alacağı aşacak şekilde haciz yapılamayacağı düzenlendi. Ee, uyuşturucu madde ticareti suçu da cezasının alt sınırı yarı oranında arttırılarak on yıldan on beş yıla çıkartıldı. Ayrıca tedavi veya denetimli serbestlik tedbirlerine ilişkin uzatma süresi bir yıldan iki yıla çıkartılmakta ve şüphelinin daha uzun süre tedavisi ve denetim altında tutulması bu şekilde sağlanacak. Cumhuriyet Savcısının erteleme süresi içinde uyuşturucu madde kullanıp kullanmadığını tespit etmesi için şüpheliyi yılda en az iki kez ilgili kuruma sevk etmesi zorunlu hale getirildi. Bunları aktardıktan sonra şimdi asıl konumuza gelelim. Evet arkadaşlar, on dört Mayıs seçim öncesi ceza infaz indirimi masada. Şu anda masada olan bu ceza infaz indiriminden hemen hemen herkes faydalanabilecek. E, faydalanamayacak suçlar arasında sadece terör örgütlerine mensup kişiler ile e, kasten ve bilerek cinayet işlemiş tekerrür, yani infazında elli sekizinci madde bulunanlar, e, tecavüz suçu ve küçük yaştaki çocuğa cinsel tacizde bulunanlar bu indirimden faydalanamayacak. Evet, yanlış söylemedik.
Bu ceza indiriminin önümüzdeki iki bin yirmi üç yılı Temmuz ayı öncesinde yapılması planlanmıştı ama bu erkene çekildi. Zira on binlerce hükümlü Covid salgını nedeniyle bulundukları açık cezaevi kurumlarından izinli ayrılmış ve bu süre Temmuz ayına kadar uzatılmıştı. Derken bu geçen sürede açık cezaevlerinde izinli kayıtlı bulunan hükümlü sayısı oldukça yükseldi ve on dört Temmuz e, sonrası bunların geri dönüşü kurumsal açıdan ya da barınma açısından imkansız hale geldi. Dolayısıyla hükümet bu on dört Temmuz öncesinde bir ceza indirimi yapacaktı. Lakin seçimlerden dolayı bunu daha erkene almaya karar kıldıkları belirtildi. Buna ilişkin e, Ankara kulisleri on dört Mayıs seçimleri öncesinde bu ceza indirimi düzenlemesini yürürlüğe koyabileceğini konuşuyor. Ve bu konuda da düzenlemeye ilişkin kararın Erdoğan'ın imzasını beklediğini belirtiyor. Ee, öngörülen ceza indirimi ise üç yıl. Ki bu düzenleme içerisinde sadece üç yıllık bir ceza e, infaz indirimi yok. Bunun yanı sıra K Y K borçlarının faizlerinin tamamen silinmesi, ehliyet affı e, bu gelecek olan düzenlemeler arasında belirtiliyor. Hatta hükümet içerisinde görüştüğümüz kaynağa göre bu düzenlemenin bayram öncesinde yürürlüğe girmesi planlanmış. Lakin buna ilişkin bazı maddelerde Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın deyimiyle kendi işlerinde mutabık kalamamışlar. Dolayısıyla bunlara ilaveten de yargı anlamında birkaç düzenleme daha olabilir. Ama e, bunlara ilişkin de görüştüğümüz kişilerin bu sonradan içerisine hangi maddelerin konulduğuna dair bir bilgisinin olmadığını e, belirttiler. Ama bizler bu konuda oldukça takipçi birisiyiz ve bu konuları en yetkin kişilerle görüşüyoruz. Bu bağlamda ki seçim arefesindeyiz. E, bu düzenlemelerin hemen çıkmasını istiyorsanız, ceza indirimi, ehliyet affı ve diğer konularda sesinizi daha gür duyurmak istiyorsanız öncelikli olarak bu kanalımıza abone olabilir, bu videomuzu beğenebilir ve yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bu taleplerin yerinde daha çabuk, yerine daha çabuk ulaşması emin olun seçim öncesinde oldukça önemli. Evet, e, ne diyeyim, buraya kadar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bizlerden haber bekleyin derim. Zira buna ilişkin tüm açıklamaları, planları sizlere öncesinden paylaşacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle herkese hoşça kalın.